Teyzeciğim, biraz daha bekleyelim. İçinde bir his var. Emrah mutlaka gelecek. Delinin zoruna bak. Biz seni günahından kurtaracağız. Sen kalkmış isyan ediyorsun. İsyan etmiyorum ki. Yalvarıyorum. Şimdi saçını başını yolduracaksın bana. Doktor bekliyor. Hadi, hadi giy şunu. Hadi, hadi Yürü. Hayır ola, kimi aradın oğlum? Teyzeciğim, Selcan'ın evi burası mı? Bana bu adresi vermişlerdi. Evde yoklar. Biraz önce teyzesiyle hastaneye gittiler. Sağ ol teyze. Hadi kızım, içeriye masaya geç hazırlan. İstemiyorum. Korkuyorum. Korkacak bir şey yok. Sana bir iğne yapacağım. Hiçbir acı duymayacaksın. <laughs> Hadi kızım, şu beladan kurtulacaksın. O bela değil. Benim yavrum o. Sevdiğimin bir parçası. Bana bak, şimdi tokadı yiyeceksin ha. Hadi yürü. Yürü şu odaya, yürü, yürü. Kızım uzat bakayım kolunu. ne olur doktor bey yavruma dokunmayın. Kızım ailenin imzasıyla alıyorum ben çocuğu. Siz onu dinleyin doktor bey. Uzat kolunu. Kürtaj yeri neresi? Şuradaki oda. Emrah. Selcan. Emrah. korkma yetiştim işte Yavrumuza kimse dokunamaz Dokunamayacak Bırak kızı yoksa polis çağırırım Yürü Selcan Sana söylüyorum Ne var Bakın bizim suçumuz sevmek Ama sizinki bir cinayet Yavrumuzun da doğmak hakkı var Doğacak ve yaşayacak tamam mı Yürü Selcan